Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle ElevenLabs Reader uygulamasıyla podcast oluşturacağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Biliyorsunuz YouTube Premium'a zam geldi. Bununla ilgili bir yazı vardı benim sitede. Şimdi bu yazıyı sizlerle yapay zekadan podcast oluşturmasını isteyeceğiz. Podcast oluşturma işlemi biraz uzun sürüyor. Onun için videoyu keseceğim. Podcast'ı oluşturduğunda sizi bu podcast'le baş başa bırakmış olacağım. Şimdi açıyorum uygulamayı.
Instagram 43 I 4213. I. Aşama çubuğu devam ediyor. Jump back into your agents. Yapay zeka, gelecek mi, tehdit mi? Dünyada büyük yankı uyandıran sohbet botu ChatGPT şu anda kullan. YouTube, dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de premium abonelik fiyatlarına YouTube, dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de premium abonelik fiyatlarına 1000.
Evet. Şimdi YouTube dünya genelinde olduğu gibi premium aboneliklerine zam yaptı diye bir haberdi bu.
Go back düğme. Help form düğme.
Şimdi buna tıkladığınız anda podcast oluşturuyor.
Go back düğme. Gen FM, gen FM. Belma Bey Bel. Adjust Play Back CP1X. Seek forward düğme. Play düğme.
Haberi şu.
YouTube, dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de premium abonelik fiyatlarını
Media 73. Play.
Evet, haber bu şekilde. Şimdi sağ fiske yaparak gidiyorum.
Seek forward düğme. Çok parmaklı hareketler etkinleştirildi. Ekran karartma etkin. Ekran karartma devre dışı. Adjust Playback CP1X. Belma Bey Belma. Gen FM, gen FM.
Gen FM butonuna tıkladığım anda podcast oluşturmaya başlayacak.
Sayfayı kapat. Generate podcast on demand gen FM. Make your content come live. To create an episode. Sayfayı kapat. Create an episode.
Evet, create episode diyoruz, yani yeni bölüm.
Metin tanıma ve çeviri. Bir bölüm oluştur.
Bir bölüm oluştur diyorum.
Varsayılan. Create an episode. Read. Notify me ready.
Burada bakın bunu çeviriyorum.
Metin tanıma ve çeviri. Hazır olduğunda bana haber ver.
Hazır olduğumda bana haber ver diyor. Arkadaşlar bu şekilde podcast oluşturabiliyorsunuz. Şu an ben ücretsiz kullanıyorum. Ne tür sınırlamaları var? İşte günde birkaç tane mi oluşturabiliyoruz ya da karakter sınırı vesaire var mı bilmiyorum. Onu siz kendiniz abonelik yaparak deneyimleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beklediğimiz bildirim geldi ve podcast'imiz oluşturuldu. Bir açalım bakalım.
YouTube Premium fiyatlarına gelen zam dijital dünyayı alt üst etti. Bugün bu artışın sadece cüzdanlarımızı değil, tüm dijital içerik ekosistemini nasıl etkileyeceğini konuşacağız.
Hı, bu gerçekten ilginç bir konu. Peki bu zammın boyutları nedir? Ne kadar ciddi bir artıştan bahsediyoruz?
İşte durum oldukça ciddi. Bazı ülkelerde %60'a varan oranlarda artışlar görüyoruz. Öyle ki YouTube Premium artık bazı pazarlarda Netflix veya Disney Plus gibi rakiplerinden daha pahalı hale gelmiş durumda.
Vay canına, bu gerçekten büyük bir artış. Peki Türkiye'deki kullanıcılar nasıl etkilendi?
Türkiye'de de durum pek farklı değil. Yeni fiyatlar açıklandığında birçok kullanıcı şok oldu diyebiliriz. Şöyle ki bireysel paket aylık 79 lira 99 kuruş, yıllıksa 579 lira 99 kuruşa çıktı. Aile paketi aylık 159 lira 99 kuruş olurken öğrenci paketi aylık 52 lira 99 kuruş olarak belirlendi.
Bu rakamlar gerçekten dikkat çekici. Peki Google bu kadar büyük bir artışı nasıl açıklıyor?
Google'ın resmi açıklamasına göre bu artışların temel amacı içerik üreticilerine daha fazla destek sağlamak ve hizmet kalitesini arttırmak. Yani daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunmak için bu adımı attıklarını söylüyorlar.
Kulağa mantıklı geliyor ama kullanıcılar bu açıklamayı yeterli buluyor mu?
Maalesef pek de değil. Birçok kullanıcı bu açıklamayı yeterli bulmayarak memnuniyetsizliklerini dile getiriyor. Özellikle ekonomik koşulların zor olduğu bir dönemde böyle bir artış kullanıcıları alternatif arayışlara itiyor.
Peki bu durumun YouTube'un pazar payını nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Bu kritik bir soru. YouTube şu anda video paylaşım platformları arasında açık ara lider konumda. Ancak bu tür fiyat artışları, özellikle de bazı pazarlarda rakiplerinden daha pahalı hale gelmesi bu konumunu sarsabilir. Örneğin Netflix veya Disney Plus gibi platformlar özellikle orijinal içerik üretimi konusunda YouTube'a ciddi bir rekabet oluşturuyor.
Hı hı, anlıyorum. Yani YouTube bir nevi risk alıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. YouTube bu hamleyle birkaç şey hedefliyor. İlk olarak daha sürdürülebilir bir gelir modeli oluşturmaya çalışıyor. Reklam gelirleri dalgalanabilir, özellikle ekonomik kriz dönemlerinde. Premium abonelikler ise daha istikrarlı bir gelir kaynağı olabilir.
Oh, bu ilginç bir bakış açısı. Peki içerik üreticileri bu durumdan nasıl etkilenecek?
İçerik üreticileri için durum biraz karmaşık. Bir yandan artan gelirler onlara daha fazla destek anlamına gelebilir. Diğer yandan eğer kullanıcı sayısında bir düşüş yaşanırsa bu durum onları da olumsuz etkileyebilir. Yani daha az izleyici, daha az gelir demek.
Hmm. Yani bir nevi domino etkisi söz konusu. Peki kullanıcılar bu durumda ne yapabilir?
Kullanıcılar için birkaç seçenek var. İlk olarak premium aboneliğinin kendileri için gerçekten gerekli olup olmadığını değerlendirmeliler.
Play.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde bir podcast oluşturmuş. Ben devam ettirmedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.